Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki: "İzâ kâne evvelu leyletin min şehri Ramazan suffideti'ş-şeyatin ve meradetul cin." Ramazan'ın ilk gecesi geldiğinde şeytanlar ve cinlerin azgın olanları zincirlere vurulurlar. Ve gullikat evvabun nari. Cehennem kapıları kapatılır. Ve lem yuftah minha babun. Ondan bir kapı da açılmaz. Ve futtihat ebvabul cenne. Cennet kapıları açılır. Ve lem yuğlak minha babun. Ondan hiçbir kapı da kapatılmaz. Ve yunadi munadin. Bir münadi şöyle seslenir. Ya bağiyel hayri akbil. Ey hayrı isteyen kimse yönel. Bu rahmet ayında, bu bereket ayında, bu yüce ayda Allah sana rahmet etsin. Ey hayrı arzulayan kimse hayra yönel. Bakın öyle mübarek bir ay ki devamında diyor ki ve ya bağiye şerri. Ey şerri arzulayan, kötülüğü arzulayan aksir, vazgeç. Yapma. El ayak çek, kötülüğe yönelme diye bir münadi seslenir. Lillahi utaka'u minen nari ve zâlike kullu leyletin. Ramazan'ın her gecesinde Allah'ın cehennemden azat ettiği kullar vardır. Allah Azze ve Celle bir takım kulları cehennemden azat ediyor. Yani bunlardan olmak için Allah Azze ve Celle çokça tövbe etmek, çokça istiğfar etmek, bu ayı bu ibadetlerle, bu salih amellerle dolu dolu geçirmek çok önemli. Düşünün bir gecesine de Allah sizi cehennemden azat etse meseleniz bitmiş demektir. Dünyada ne ile karşılaşırsanız karşılaşın yani. Olmadık sıkıntıları çekin. Sonu ölümdür. Allah'a dönünce ebedi bir hayat içerisinde yaşamaktır. Cehennemden azat olmak demek çok büyük bir kurtuluşla kurtulmak demektir. Kim cennete girdirilir, cehennemden uzaklaştırılırsa çok büyük bir kurtuluşla kurtulmuştur diyor Allah Subhanahu ve Teala.